Türk Özel Kuvvetler Grup Komutanlığı'ndan Yüzbaşı Kaan Bozok. Türk Özel Kuvvetler Grup Komutanlığı'ndan Yüzbaşı Kaan Bozok. Beni duyduğunuzu biliyorum. Şehit bebeğimiz Güntülü'nün mezarı başındayız. Yine bir bebeğimizi katledip dünyayı kirlettiniz, lekelediniz. Ama andolsun ben bu lekeyi temizleyeceğim. Dinleyin beni köpek soyları. Her kim ki bebeğimizi öldürdüyse, onun o güzel gözlerini toprakla doldurduysa onu yok edeceğim. Onu yok edeceğim. Onu bu dağlara gömeceğim. Bebeğimizi öldüreni, ekinimizi biçeni, bizi ağlatanı, ocağımıza ateş düşüreni yok edeceğim. Türkistan'a, Kerkük'e, Trakya'ya, Kıbrıs'a, Azerbaycan'a, Karabağ'a, Büyük Türk yurduna dokunan eli, uzanan eli kıracağım.